Geçtiğimiz günlerde lüks bir ev tekstil markası yeni sezon ürünlerini tanıtmak üzere bir lansman düzenledi. Birçok ünlü ismin katıldığı davette Berrin Zorlu ekibimize özel açıklamalarda bulundu. İzliyoruz.
Geçtiğimiz hafta İstanbul yine birbirinden renkli davet ve etkinliklere ev sahipliği yaptı. Kameralarımızı bir lüks ev tekstili markasının yeni sezon ürünlerinin tanıtımı için düzenlenen davete çeviriyoruz.
Bugün burada markamızın, lüks ev tekstili markamızın yeni sezon lansmanında hep beraberiz. Biz burada özellikle yaz koleksiyonunun ürünlerini ve kişiye özel, kişiselleştirilmiş ürünleri tanıtmak için hep beraberiz.
Alem dergisinin ev sahipliğini yaptığı davete birçok tanınmış isim katıldı. Birbirinden lüks ev tekstil ürünlerinin tanıtıldığı lansmanın davetlileri arasında yer alan Berrin Zorlu, Alem Plus ekibinin özel sorularını yanıtladı.
Doğanın güzelliği, her an her saniye sağlıkla, huzurla.
Anda kalmanın önemini her fırsatta vurgulayan ve dahil olduğu sosyal sorumluluk projeleriyle dikkat çeken Berrin Zorlu, bakın şükür sebepleri konusunda Alem Plus kameralarına neler söyledi.
Şükredecek o kadar çok şey var ki. Sağlıkla alınan nefes, etrafta doğanın güzelliği, çiçekler, böcekler, kuşlar, insanın evlatları, sağlıkla, huzurla nefes alabiliyor olmak, hareket ediyor olabilmek. Anda olabilmek zaten mucize. Hayatın sırrı zaten anda olabilmek. Çok kolay olmasa da e, pratik yapa yapa, kendi üzerimde deneye deneye bu anda olma e, çabalarımın sonuç verdiğini görüyorum. Ve bu ayrı bir şükür sebebim.
Manevi yönden kendisini güçlendirmeye yönelik birçok uğraşı hayatına dahil eden Berrin Hanım, hayatı okuma çabasını da şu cümlelerle paylaştı.
Ben boş vakitlerimi daha çok ilimle, öğrenmekle, derslerle, kurslarla falan geçirmeye çalışıyorum. Sabah kalkar kalkmaz yogam var, nefes terapilerim var, meditasyonum var. Onun haricinde bol bol kitap okumayı seviyorum zaten.
Sanata olan katkılarıyla tanınan Zorlu ailesinin bir ferdi olarak bakın Berrin Hanım sanatla ilgili kameralarımıza neler söyledi.
Ben doğanın en büyük sanatçı olduğunu düşünenlerdenim. Her an akışta sanat ne demek? Hayal gücü demek, yaratıcılık demek. O anda akanı resme dökmek, müziğe dökmek veya konuşmak, ne bileyim yazmak. Hani herkesin istidatı farklı olduğu için herkesten farklı akıyor. Onu fark etmek önemli olan.